MyWhiteKitchen mutfağından herkese merhaba. Bir haftalık bir aradan sonra yine farklı, güzel ve değişik bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere portakallı pastane kurabiyesinin tarifini vereceğim ki çok güzel bir kurabiye. Kurabiyemiz için gerekli olan malzemelerimiz üç adet yumurta, bir tanesinin sarısını ayırıp üzerine süreceğiz. bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı portakal suyu, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı tereyağı ve sıvı yağ karışımı, dörtte üçü erimiş tereyağı, dörtte biri e, sıvı yağ, yarım bardak e, yoğurt, bir adet portakal kabuğu rendesi, e, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat ve karbonatı köpürtmek için birkaç damla e, limon suyu ve beş beş buçuk su bardağı un. İlk önce yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. Yoğurma kabımızın içerisine yumurtaları ekliyorum. Üzerine toz şekeri, pudra şekerini ilave ediyorum ve bir çırpma teli ile karıştırıyorum. Bunun üzerine e, yağı ekliyorum. Yoğurdu, ben süzme yoğurt kullandım bu arada. Yoğurdu ekledim. Ve yine çırpma teli ile karıştırıyorum. Üzerine portakal suyunu, portakal kabuğu rendesini, kabartma tozunu ekledim. Karbonatı ekliyorum ve birkaç damla limon suyunu karbonatın üzerine ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Undan bardak bardak ilave edip e, yoğurma işlemine geçiyorum. Toplamda beş ila beş buçuk su bardağı arası bir un gitti. Siz e, dört bardağı ekledikten sonra lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Çünkü ben un miktarını vermekte her zaman bir tereddütte olurum. Yavaş yavaş eklerim. Bunda da öyle yaptım zaten. E, benim kullandığım un markasına göre ben Lidl'dan almıştım bunu. Un markası e, beş beş buçuk su bardağı arası. beş, beş su bardağını eklemiştim ben. Ondan sonra yarım su bardağını yavaş yavaş ekledim.
Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Onu da söyleyeyim baştan. Korkmayın, ele yapışırsa korkmayın. Biraz durduğunda, dinlendiğinde e, ele yapışması e, azalacak. Evet, birazcık dinlendirdim hamuru on dakika kadar. Ondan sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde, büyüklüğünde parçalar araya alıp yuvarlıyorum. E, fırın ka- kağıdı serdiğim tepsinin üzerine aralıklı bir şekilde diziyorum. Bu arada çok güzel portakal kokusu e, geliyor. Ya şunu da söylemeyi unuttum. Bir paket de e, vanilya vardı. Onu söylemeyi unuttum. Onu e, siz ekleyin mutlaka. Vanilya kokusunu seviyorsanız özellikle. Evet, tepsimiz doldu. Ee, önceden fırını yüz doksan dereceye ayarladım. Ayırdığım yumurta sarısını kurabiyelerin üzerine sürüyorum. İsteğe bağlı olarak isterseniz üzerine e, ceviz ya da fındık ya da susam ne ek-, isterseniz serpebilirsiniz. Ben kırılmış ceviz serptim. Fırınımız da bu arada ısındı. Üzerine kırılmış cevizleri kurabiyelerin üzerine ekliyorum. Isınmış olan fırınımıza e, kurabiyelerimizi gönderdim. İsterseniz e, bıçakla böyle şekiller de yapabilirsiniz. İkinci tepsimizi ben böyle yaptım. Nasıl olsa piştiğinde zaten çatlıyor üst tarafı. E, ama böyle kesikler de atarsanız güzel, hoş bir görüntü oluyor. Bu hamurdan toplamda üç tepsi kurabiye çıktı. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kurabiyemiz fırından çıkmak üzere. Evet, kurabiye pişti. Mükemmel bir kokusu var. Tarifimi denemeyi sizler de unutmayın. Bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka tariflerde inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.